Herkese merhaba, ben ailenizin hekimi Doktor Özün Altınay. Eğer beni ilk defa bu video ile görüyorsanız, bir yıl aşkın süredir aile hekimliği asistanlığı yapmaktayım ve kanalımda sağlıkla ilgili pratik bilgileri sizinle paylaşıyorum. Korona videomdan sonra çok fazla aşıyla ilgili sorular geldi. Bu yüzden ben de aşılarla ilgili en çok merak edilenleri toparladım ve onları cevaplandırmak istiyorum. Bunlardan bazıları aşı işe yarayacak mı? Genetiğimizi değiştirecek mi? Kadınlarda kısırlığa neden olur mu? Ve tabii ki de en uygun aşı hangisidir? Gelin birlikte bakalım. Bugün on üç Ocak iki bin yirmi bir ve bugüne kadar Dünya Sağlık Örgütü'nce belirlenen vaka sayısı doksan bir milyonu aşmış şekilde. Ve ne yazık ki dünya çapında biz iki milyon kişiyi bu virüs nedeniyle kaybettik. Durum böyle olunca zaten varımız yoğumuz, tüm sohbetimiz koronavirüs oluyor. Bu zamana kadar aşıyla ilgili video çekmemiştim. Çünkü her geçen gün, her geçen saat aşıyla ilgili yeni bir bilgi geliyor. Ben de aşılamanın başlayacağı haberi geldikten sonra bu videoyu çekmeye karar verdim ve sizlerle bildiklerimi paylaşacağım. iki bin yirmi bire girerken dünyada önemli atfedilen iki yüz yetmiş tane aşı adayı var. Bunların yaklaşık elli tanesi klinik deneme safhasında ve yaklaşık on bir tanesi de faz üç aşamasında. Biz genellikle beş tanesini biliyoruz, onlara sonra geleceğim. Bu aşılar eski yöntem ve yeni yöntemle çekilmiş farklı farklı tipleri var. Televizyonda çok fazla tartıştığımız şeylerden birisi de bu yeni aşıların yapılma türü. Çünkü burada bir soru, birkaç soruya cevap vermek isterim. Özellikle biz aşıların yıllar süren araştırmalarla yapıldığını biliyoruz. Nasıl oluyor da bu aşılar bir yıl gibi kısa bir süre içerisinde oluşuyor, üretiliyor, planlanıyor ve, e, toplumsal aşılamaya başlanılıyor? Bunda en önemli etken yatırımın maliyeti. Çünkü dünya çapında bir salgın olduğu için ve insanların gerçekten buna ihtiyacı olduğu için ilaç şirketleri de, e, buna yatırım yapıyor ve araştırılmasını destekliyor. Başka bir neden de çok fazla aşılanmaya gönüllü olan kişi olduğu için bunun sonuçlarını hızlı bir şekilde aşılayıp onlar üzerinde etkilerini görüp buna göre aşılarına yön verebiliyorlar. Peki bizim için ideal aşının özellikleri ne olmalı? Hastalanma gibi aşıyı olduğumuz zaman sanki hasta olup da vücudumuz bağışıklık kazanmış gibi bir bağışıklık yanıtı oluşturması. Bu bağışıklık yanıtının uzun süre olması, güvenli olması, yani aşıyı olduk ama bunun yan etkileri bizi öldürecekse aşıyı olmanın da anlamı yok ve kar zarar dengesinin düzenli olması. Zaten aşıların bu faz üç aşamasına gelmesine kadar bu aşıların yan etkisi değerlendiriliyor. Eğer riskli bir yan etki görülürse hiç bu aşamalara gelmeden aşı araştırmaları son buluyor. O yüzden bu aşılar güvenilir diyebiliriz.
Güvenilirliğin yanında bizim için etkili olan bir de etkililik var. Etkililik de koronavirüsle karşılaşırsa ne kadar koruyucu olacağını bizim için anlatıyor. Yani bizi ne kadar koruduğunu. Hem aşı şirketleri hem de toplumlar bu iki kavramı birlikte değerlendirerek en uygun aşıyı bulmaya çalışıyorlar. Hep cümle içerisinde fazlar geçiyor ama ben fazların ne olduğunu tekrar paylaşmak istiyorum. Bir aşı veya bir ilaç ortaya çıkarken preklinik, faz bir, faz iki, faz üç araştırmaları vardır. Ve faz dört de piyasaya sürüldükten sonraki dönemdir. Preklinik araştırmalar genellikle hayvan kültürlerinde olur. Ben aşı çalışmalarından bahsediyor olacağım. Faz bir genellikle yirmi otuz gönüllüde yapılan bir araştırmadır. Onlara yapılır ve yan etkisi var mı, yine güvenilir mi, insanlarda nasıl etkiler oluşturuyor onlara bakılır. Faz iki yüzlerce insan, faz üç de binlerce insan üzerinde yapılır. Bizim Çin aşısı diye adlandırdığımız aşının Türkiye, Endonezya ve Malezya'da faz üçlerini yaptığını biliyoruz.
Bu bilgilere sahip olduktan sonra gelin bir de aşıları inceleyelim ve onlar hakkında sorulan sorulara cevap verelim. Öncelikle Sinovac, Çin aşısı, hep duyduğumuz ve Türkiye'de de uygulanması planlanan aşıya bakalım. Bu aşı geleneksel yöntemle yapılıyor. Bu geleneksel yöntem önceki aşılardan bildiğimiz ve nispeten biraz daha güvenli olan bir yöntem. Nasıl oluyor? Bu yöntemde virüs zayıflatılıyor ve virüsün yaşaması için bir canlı doku gerektiği için canlı doku da çoğaltılıyor. Ardından bu çoğaltılan zayıflatılmış virüsler bizim vücudumuza enjekte ediliyor ve böylece
savunma sistemimiz bu virüsleri tanıyıp bu virüslere karşı antikor geliştiriyor.
Bunun diğer aşı tiplerine göre üretilmesi biraz daha zaman alıyor. Ama dediğim gibi biraz daha güvenli aralıkta gibi gözüküyor. Diğer aşılarda ise özellikle bunları anlattıktan sonra acaba D N A'mızı değiştirebilir mi, bizim D N A'mızla oynayabilirler mi veya çip takabilirler mi sorusunu da cevaplamak istiyorum. Gelelim BioNTech Moderna aşısına. Virüsün de sizin de bildiğiniz üzere spike protein denilen çıkıntıları var. Bu çıkıntıları kodlayan virüsteki genetik materyali alıp bizim vücudumuza veriyorlar. Böylece bu genetik materyal bizim vücudumuza geldiğinde tıpkı virüsteki spike proteinin o çıkıntılara benzer çıkıntıları bizim vücudumuzdaki bazı hücrelerde de yapıyor. Böylece bizim vücudumuzdaki savunma sistemi o spike proteinini tanıyıp ona karşı antikor geliştiriyor. Hızlıca Sputnik ve AstraZeneca'nın da aşılarını söyleyecek olursam onlarınki de aynı mantık. Sadece direkt o m R N A'yı, mesajcı R N A denilen genetik materyali bizim vücudumuza vermiyorlar. Onu bir virüsün içine koyuyorlar, adenovirüsün içine genellikle. O virüsü bizim vücudumuza veriyorlar. Vücudumuz o çıkıntılı adenovirüse göre antikor oluşturunca gene koronaya karşı antikor oluşturmuş oluyor.
Peki bir virüsün genetik materyalini direkt insanın vücuduna vermek ne kadar doğru? Bu, bu zamana kadar yapılmamış aşılama türüydü. Kulağa biraz da ürkütücü geliyor, kabul ediyorum. Ama zaten bu yönde aşılar üretilmeye başlanmıştı. Yani böyle bir fikir vardı. Tamamen sıfırdan üretilmiş bir fikir değil. Aynı zamanda bu aşının üretilmesi çok çok daha hızlı ve kolay. Peki bu genetik materyali bizim vücudumuza verince bizim genetik yapımız değişecek mi? O bizim D N A'mıza girecek belki veya kendini kopyalayıp bizim mutasyona uğramamıza neden olacak mı? Gibi sorular çok fazla dönüyor. Bunlara da bir cevap vermek isterim. Burada en önemli nokta mesajcı R N A'nın hücre çekirdeği dışında işlevini yapması. Yani bizim genetik materyalimizin içinde olduğu hücre çekirdeğine giremiyor. O yüzden de burada bir genetik materyal değişmesi veya D N A'mızın değişmesi, bizim mutasyona uğramamız gibi bir seçenek olası gözükmüyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Yani aşılar bizim genetiğimizi değiştirmiyor. Yine de bununla ilgili minik bir şüpheniz bile varsa zaten bu ihtimal bizim Türkiye'deki Çin aşısı dediğimiz Sinovac aşısının mekanizmasıyla uyumlu olmadığı için bizim Çin aşısı çok çok daha iç rahatlatıcı gözüküyor. Peki neden iki doz vuruyoruz? Yani bir doz vursak bu aşıyı yetmiyor mu? Yetmiyor. Daha doğrusu şöyle oluyor. Bir kere vurduğunda yüzde altmış koruma sağlarken iki doz vurduğunda on dört gün veya yirmi sekiz gün olarak ayrı ayrı araştırma grupları mevcut. Bunlarda daha yüksek koruma oranları oluyor. Bu arada şöyle bir durum var. Ben de yanlış algılamaları görüyorum çevremde, düzeltmek isterim. Aşı olduktan sonra ben hasta olmayacağım diye bir konu söz konusu değil.
Çünkü bu hep söylenilen yüzde altmış, yüzde yetmiş koruma oranları. Yani siz aşıyı olsanız dahi hastalık geçirebilirsiniz.
Ama ne olabilir? Mesela aşı oldunuz diyelim, antikorunuz oluştu, ardından düşmeye başladı. Siz de bir koronavirüsüne maruz kaldınız. Pozitif biriyle aynı ortamda bulunmuşsunuz uzun süre. Sonrasında siz olacağından daha hafif geçirebilirsiniz. Mesela bir büyüklerimizi aşılamaktan bahsediyoruz. Ona da geleceğim birazdan. Büyük birisi işte aşıladık zamanında. Belki de aşılamasaydık yoğun bakımda yatacakken evde dinlenmekle atlatacak şekilde inebilir. Peki hep böyle öncelikli grup deniliyor. Bu işte yaşlılar. Kimdir bu öncelikli grup? Ülkemizde Halk Sağlığı Birimi tarafından oluşturulacak ve öncelikli aşılanacak toplum sağlığı için yararlı olan grup. Bu şu anda sağlık çalışanları olarak en başta, ardından da altmış beş yaş üstü, elli beş yaş üstü, huzur evinde kalanlar şeklinde tekrardan planlanacak olan bir sıralama. Ee, tam sıralaması belli olmadığı için kesin bir şey diyemiyorum ama önem sırasına göre aşılamalar da başlayacak. Peki hep aşılama aşılama diyoruz. Ne zaman bitecek bu koronavirüs? Ne kadar aşılama gerekiyor bunun bitmesi için?
Şimdi ne yazık ki bunun tam bir cevabı yok. Koronavirüsün bitmesi için en azından. Çünkü Halk Sağlığı Birimi de bunu itiraf etti. Koronavirüs için yapılan, öngörülen değerler genellikle tutmuyor. Ülkemizde tutmadığını söylediler. Bu yüzden çok iyi bir öngörü sahibi değiliz. iki bin yirmi ikide rahatlarız veya iki bin yirmi üçte rahatlarız diyemiyorum size şu anda. Eğer, e, bununla ilgili bir araştırma da Türkiye için yapılırsa sizinle paylaşmaktan mutluluk duyarım. Ben zaten özel ilgi alanım olduğu için devamlı koronavirüsle ilgili araştırmalar yapıyorum. En azından ilk rahatlamanın toplumda yüzde altmış seviyesinde bağışıklama gerçekleştiğinde olacağı düşünülüyor. Bu bağışıklama hastalığı geçirmekle de olabilir, aşı olmakla da olabilir. Antikorların hastalığı geçirsek de aşı olsak da ne kadar süre bizi koruyacağı hala tam net değil. Hastalığı geçiren ve yeterli antikor seviyesi oluşmuş kişilerde bir iki ay kesin koruma sağlar deniliyor. altı ayda genellikle koruma sağlayabilir deniliyor. Çünkü çok fazla araştırma var. O yüzden sayıyı söylemekten, bir araştırmayı seçmekten çekiniyorum. Bizim bu yüzde altmışa ulaşabilmemiz için toplu şekilde aşılamaları başlatmamız şart. Hani biz aşıları başlatalım, bir an önce aşılanalım falan diyoruz ama aslında bu işin bir de geri planı var. Aşı şirketlerin üretebildiği sınırlı sayıda bir aşı var ve bunun ne kadar ülkeye gelecek, ne kadar kişi aşılanacak, bir de herkes iki doz aşılanıyor. Bir doz olduğunda etkisi düşüyor. Bunlar hepsi bir sorun. Yani ilaç şirketleri şu anda üç yüz veya beş yüz milyon ilaç üretebildiklerini söylüyorlar. Ve herkesin iki defa aşılanacağını düşünürseniz bunlar yüz elli ve iki yüz elli milyon kişi anlamına gelir. Bu önceliklendirme kime göre nasıl olacak? Tabii önce ülkelerine önem vereceklerini düşünüyoruz ama bunlar da birer koronavirüsün bitmesini engelleyen faktörlerden biri. Ki sadece aşı materyalini üretmek değil, o aşının bulunduğu camı üretmek, onun taşınma koşullarını üretmek de o kadar önemli. Soğuk zincirin öneminden de size bahsetmek istiyorum. Soğuk zincir, lojistik, taşıma yapımıyla eşdeğer. Hani daha önemli demek istemiyorum ama neredeyse eşdeğer olabilir. Çünkü siz milyonlarca dolar yatırım yapıyorsunuz ve ardından birinin yanlışlıkla o dondurucunun ayarını bozmasıyla veya bir yanlış planlama yüzünden yaptığınız aşıların tümü boşa gidebilir. Yani siz evet aşı yapıyorum, o kişiyi artık koruyacağım dediğiniz halde o aşı hiç olmamış gibi olabilir.
Videomun sonlarına gelirken yine internette gördüğüm ve sık sorulan bir soruyu paylaşmak istiyorum. Aşı, koronavirüs aşısı kadınlarda kısırlık yapar mı? Bunu bilimsel olarak şu nedenle düşünüyorlar. Çünkü aşıdaki bu spike proteininin yapısı biraz daha plasentadaki yapıya benziyor. Bu yüzden de aşının kısırlık yapacağı düşünülebiliyor.
Fakat şöyle bir durum var ki aşı olmasanız bile koronavirüs enfeksiyonu geçirirseniz siz bu proteinlere maruz kalacaksınız. Bulaştırıcılığı bu kadar yüksek ve dünyayı sarmış bir enfeksiyonu en hafif şekilde atlatmaya çalışırken aşı olsun veya geçirerek olsun bir şekilde hepimiz buna maruz kalacağız. Ve şu anda yapılmış çalışmalarda bu tarz bir bulgu yok. Yani normal bir normal kadınlarda kısırlık yapar gibi bir bilgi yok. Tabii ki de kısa dönem bilgileridir bunlar ama şimdilik içimiz biraz daha rahat olabilir diyorum. Peki siz aşı yaptırmayı düşünüyor musunuz? Aşıyla ilgili başka sorularınız var mı? Videonun altına yazabilirsiniz. Bazen yoğunluğumdan dolayı hepsine geri dönemiyorum ama elimden geldiğince geri dönmeye çalışacağım. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz videoları beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup o zil butonuna tıklamayı unutmayın. Sağlıkla kalın.